Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Sizlere soracak olursanız canlar, biz hastanedeyiz. Alya Firdevs'le niye hastanedeyiz? Ateşi acayip şekilde yükseldi arkadaşlar. otuz dokuz dereceye çıktı. O yüzden hastaneye götürdüm Gülağaç İlçe Hastanesi'ne. Oradan ambulansına buraya saldılar. Buraya geldik. Ondan sonra <coughs> hiçbir şey almadık. Bir canımızı aldık. Ambulansa bindik geldik. Şimdi serum taktılar. Ondan sonra nabız ölçüsü taktılar. <coughs> Dediğim gibi arkadaşlar ateşi yükselince buraya geldik. Ondan sonra ben hastaneye de şeyi götürdü gittiydi Nurcan komşum, biliyorsunuz siz de. Ondan sonra gayrı Duran'ı almış mamasını, bezini, biberonunu, her şeysini hazırlamışlar, çantaya koymuşlar, almışlar, gelmişler. Ambulanstan da önce gelmişler arkadaşlar. Çünkü Gülaç'ta bayağı bir işlem yaptılar. Bekledik. Ambulansta işlem yaptılar. Orada bekledik. Damar yolu aç, şu bu dirkene. Oradaki açılan damar yolu gelene kadar kaymış. O kaydıktan sonra geldiler bir de burada açtılar. Hem orada kan aldılar arkadaşlar, hem burada bayağı bir kan aldılar. İnşallah kan sonuçları da iyi çıkar. Çünkü daha bir bilgi vermediler. Bekle yok bakalım be. Bilgi verirler mi vermezler mi? Sabah mı beklerler? Doktorun gelmesini mi beklerler? Acildeki doktor ilgilendi. Yarın çocuk doktoru mu gelir? Hangisi gelir hiçbir bilgim yok vallahi arkadaşlar. Şu an saat on bir. Herhalde on bir olması lazım. Şöyle bakalım. Aynen on bir buçuk arkadaşlar. Gece on bir buçuk. Geleli neredeyse dört beş saat oldu. altı, yedi, yedide mi sekizde mi buradaydık? sekizde buradaydık herhalde. Vallahi tam olaraktan saati de bilmiyorum arkadaşlar. Kafam, beynim durdu. Misafirlerim vardı. Misafirler gitti. Birdenbire çocuk ateşlendi arkadaşlar. Hemen Canez bir komşum aradım. Komşum dedim, gel dedim çocuğu götürelim gidelim dedim. Hasta ateşlendi, durmuyor. Hiç, hiç durmadan böyle sürekli ağlıyor dedim. Hemen geldi, Allah razı olsun. Kulağıca götürdük. Kulağıçta <clears throat> kan aldılar. Damar yolu açtılar. Biz bir şey yapamazdık. Hemen dedi ambulansla Aksaray'a çıkaracağız. Hemen ambulansa bindirdiler. Çıktık geldik bakalım buraya. Burada bir bilgi vermediler daha. Şimdilik bir serum taktılar. Ondan sonra koluna bir diğer bir şey taktılar arkadaşlar. O da nabız ölçücüsüyle kalp ölçüsüymüş. Şimdi iki kolunun ikisi de dolu.
Soydular bir zıbından yatıyor bağlam be. İnşallah burada da iyice hastalatmazık. Sağ selamet çıkarırız. <clears throat> Şahin aradı. Şahin'le konuştuk. Ondan sonra Ramazan aradı. Bayağı bacım aradı. Bir yurt dışındaki hemşire, hemşire arkadaşım aradı arkadaşlar. Bayağı bir güzel bilgiler verdi. Daha önce de aradıydı. Yine bir bilgi diye verdiydi böyle. Yani iyi yapıyorum, her şeysini yapıyorum. Gazını çıkarıyorum. Karnını doyuruyorum. Altını değişiyorum. Üstünü değişiyorum. Nasıl oluyorsa hiçbir şekilde anlayamadım. Evin içinde yani böyle sürekli sıcak tutma yok, serin tutuyor. Yani hep böyle sobayı yakıp da evin içine hamam gibi yapmıyorum. İyice hastalamasın böyle bir daha taze. Ne zaman ne olacağı hiç belli olmuyor arkadaşlar. İnanın vallahi ne yaptıysam ne ettiysem olmadı. Hastalatmayayım dedim. Hastaneye düşmeyelim dedim. Yine de nasip de varmış demek ki. Şimdi mama yaptım görüyor musunuz? Hiç içmedi daha. Hiç iştahı yok. Böylece duruyor. Bu çöpe gider artık. Yenisini yaparız. Bir dahaki yaptığımıza da yirmi beş gram yaparım arkadaşlar. Çünkü bu elli gram yapıyordum. elli gramı içiyordu. Hiçbir tane koymuyordu. Bugün hiç iştahı yok. Böyle sürekli istivar peşinde. İstivar ediyor. Ne bileyim hayırlısı. Bunda da var bir hayır. Bunda da var bir sebep. Ev barkı da hiç bilmiyorum vallahi. Sultan en son evdeydi arkadaşlar. Makineye evleri çektiriyordu. Makineye çalıştırıyordu. Herhalde öylece duruyor. Git evde de gözüm yok, bakta da gözüm yok. Vallahi arkadaşlar şu çocuk sağ selamet, sağlıklı bir şekilde evimize dönsün de. Hiçbir şeyde gözüm yok hiç. Uykusuzluk neyim, yani çektiğim hepsi cava cıva. Uykusuzluğa da razıyım. Ama hastaneye birisi düştü mü, hastanede oldum mu gerçekten çok sıkıntı ediyorum kendime. Bak şu an mesela dün geceleyin de hiç uyumadım. Gündüzleyin de misafir gelecek diye erken uyandım. Sağydı, soludu, yemeğiydi, içmedi, ikramlıkta dirkene öğle akşam ettik. Oradan misafirleri savuşturdum. Tam bir oturayım bir dedim. Çayımız vardı arkadaşlar. Çay ısıttıydım. Ramazan'la Sultan vardı. İçelim diyorduk. Yine nasip olmadı. Yine kop kopumla hastaneye geldik. <laughs> Şimdi de kolunun ikisinde de iki şey var. Birinde serum, birinde nabız ölçücü.
Yastıktan da e, kavası iyice toplandı. Onu bir düzelteyim arkadaşlar da serumu kaydırmasın. Öyle canlar, değerli takipçilerim. Bugün de çok güzel çekimler yaptıydım. Bayağı bir çekeceklerim de vardı ama nasip olmadı. Videosunda neyim değilim gerçekten, yani video, videoda neymiş diyelim arkadaşlar, aklımdan video neyim çıkıyor bazen. Niye? Uykusuzluktan. Bu çocuğun stresi. Bilmiyorum, beni çok değişik farklı bir şey yaptı. Allah'tan bugün gündüzleyin Özlem erken geldiydi. Onda Sultan Görümce de vardı. Hazırladılar, yedilik, içtik, dirkene. Daha doğrusu ben sabahki kahvaltıyla duruyorum. Nurcan gelirken çiğ köfte almış arkadaşlar. Meyve suyuyla kek neyim. Bir tane çiğ köfte yedim. Birazcık da meyve suyu içtim. Hayır, o beni sabaha kadar tutar. <clears throat> İnşallah ateşi çıkmaz. Ateşi çıkarsa çok durursunuz dedi. Yükselirse çok durursunuz dedi. Ama ateşi çıkmazsa erken taburcu oluruz. Yine kalırız pazartesiye de. Bu daha cumartesi. Yarın pazar. Aman sağlığı yerinde olsun, kendine gelsin, ateşi düşsün, kendisi iyi olsun da varalım burada on gün on beş gün yatalım arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil vallahi. Ha, tek derdimiz çocuklarımız biliyorsunuz. Hep sağlıklı olsun istiyor. İşte o da olmuyor. Bir ay iyi oluyorsa bir ay kesin hastanede oluyor. Ha, hiçbir zaman da Şahin'de olsun, Duran'da olsun hastanelik olmadıydım. Hastanede neyim yatmadıydım. Bir Duran'ı annem yaktığı için, onda annem yaktıydı arkadaşlar, öyle geldiydi. Böyle ateşi de ondan sonra üşütmeydi. Hiç böyle bir sıkıntımız olmadıydı. Bu kız gerçekten çok bir nazik büyüyor arkadaşlar. Çok nazik büyüyor. Teyzeleri bu kız çok şey olacak bana. Stresli olacak. İnanın kendi gözüme randevu aldıydım. Gözümden ameliyat olacaktım. Ha, düğünden önce olayım Medine'nin düğünden önce dedim. Gözüm o zamana kadar dedim iyi olur diye düşünüyordum. O da yine olmadı. Randevum da iptal oldu. <clears throat> Ne bileyim valla. Su almış, çiğ köfte almış, meyve suyu almış, kek almış. Kim yiyecek, kim içecek de aldıysa. Hastanede oldum mu ne gözüme uyku geliyor, ne de hastanede olduğum için canım yeme içme istiyor arkadaşlar. Böyle hastaneye girdim mi adeti hastane beni kasıyor.
Doğumda da öyleydim biliyorsunuz. Özlem derdi bana, ben mi doğurdum sen mi doğurdun? Hiç durmadan ayaktasın derdi. Özlem de hiç durmadan uyur hastaneye geldi mi? Hiç uykum uykum yok. Gerçekten inanın arkadaşlar, gözümde şu an direm uyku yok. Bayağı bir kan aldılar. Kanda sonuçlarda ne çıkar bilmiyorum. İnşallah yarın güzel haberleriyle gelir doktor hanım. Acildeki doktorumuz bayanıydı. Erkek değildi. O mu gelir, başkası mı gelir? Onda da hiç bilmiyorum vallahi arkadaşlar. Aman ki çocuğum iyi olsun da. Özlem de bana kızıyor. Şahin telefon açtı arkadaşlar. Şahin kızdı. Anne diyor, eve diyor niye misafir diyor kabul ediyorsun diyor. Daha çocuğumuz küçük diyor. Ne zaman diyor ne olacağını bilemem diyor. Enfeksiyon riski diyor daha yüksek diyor. Arkadaşlar gerçekten bugünkü misafirlerle hiçbir alakası yok. Çünkü çocuk hep mutfaktaydı. Yani kapıları da örttük. Fazla gören de olmadı. Ama tamam da hiç mi kimse görmeyecek? Bu bez arasında mı büyüyecek? İlla ki birileri görecek. Yarın iyice şöyle beş altı aylık olduğunda insan içine çıkacak. Sürekli evde mi duracak, büyüyecek? Hani bugünkü gelen konuklarımız da zaten hiç görmedi çocuğu. Sultan görümcem sürekli mutfakta. Ayağında hem salladı, hem masaj yaptı, hem okudu. Onunla neyim alakası yok arkadaşlar. Ramazan olsun, ben olayım, annem olsun. Hepimiz bir de sonradan oldu ya. Hepimiz ağzını yüzünü öptük. Biraz ne olacakmış? Geride durulacaktı. Öpülmeyeceği, sevilmeyeceği arkadaşlar. İnşallah büyük bir riski, yani enfeksiyon riski yoktur. Gerçekten şu an tek duam, tek temennim o. Sizlerden tek ricam arkadaşlar, bol bol dua edin. Hepinizden gerçekten o kadar ihtiyacım var ki şu an. Hepinizin ihtiyacı olduğu kadar benim de ihtiyacım var. Bol bol dua edin Alya Firdevs için. İnşallah ya bir sıkıntısı olmaz, bir şey olmaz. Sağ selamet evimize dönerik. İnanın kalbim sıkışıyor, içim daralıyor. Yani çocuk hastalamasın. Gerçekten beni böyle kessinler, ameliyat etsinler, bitsinler. Ben hiçbir zaman böyle ameliyattan, doktorlardan, hiçbir zaman hastaneden korkmadım arkadaşlar. Gerçekten. Ne zaman gidersem gideyim şu desinler, ameliyat desinler, hemen yatarım. Korkmam yani. Ne olacağını hiç düşünmeden hemen o bıçağın altına yatarım. Ama evde çocuk hastaladı mı gerçekten onun yerine sen hastala ondan iyi.
Yani kaldıramıyor arkadaşlar gerçekten. Bir de hani ayına göre bir ay küçük doğduğu için böyle cansız, kansız, halsiz. Hani yazmışlar, bugün yine yazmışlar arkadaşlar, Hacer ne zaman göstereceğin çocuğu diye. Gerçekten arkadaşlar şu an çocuğu göstermek gibi hiçbir amacım yok. Yani ben bu çocuğu prim olsun diye, yani göstereyim de izlenmelerim yükselsin, biraz fazla para alayım diye de doğurmadım. O yüzden şimdilik çocuk göstermek mi kesinlikle düşünmüyorum. Yani eve gelene gidene hiçbir zaman şeyim yok arkadaşlar. Buyursunlar gelsinler. Ondan bir şey olmaz. Korkum yok. Yani illaki ortama çıkacak, illaki görülecek, illaki sevilecek, illaki yani için kaynıyor. Ama böyle olunca da insanın morali modu düşüyor. Şu an inanın hem gözümün önü kararıyor hem kafam dönüyor. Niye böyle oldum onu da anlamadım. Herhalde dedim bir serum daha alırlar. Gulaş'ta. Ondan sonra bir ateş düşürücü ölç verirler gelirik diye düşündüm. Ambulansla buraya geleceğim hiç aklımda yoktu gerçekten. Neyse hayırlısı olsun ama bunda da vardır bir hayır. Vallahi gerçekten arkadaşlar. İşte altını üstünü değiştim. Bayağı şey üstüne kustuydu arkadaşlar. Onu da hemşireyi çağırdım. Sa- serumu çıkardı. Nabız ölçücüyü çıkardı. Üstünü değiştirdim. Üşütmesin iyice tekrardan. Burası ıslanınca iyice üşüdür diye arkadaşlar. Onu değiştirdim. Altını değiştirdim. Bir de tanıdıklarımız vardı arkadaşlar Aksaray'dan. Onlar geldi. Biraz onlarla sohbet ettik. Çocuğa masaj yaptı. Ondan sonra ne diyeyim sizlere. Böyle kucağına aldı, sevdi, ilgilendi. Gerçekten hani kendimizdenmiş gibi. Gerçekten arkadaşlar hani ya böyle yıllardır tanıyormuştuk, birbirimize geliyormuştuk, gidiyormuştuk gibi çocuğu kucağından düşürmedi. Allah razı olsun. Şöyle ellerinde serum, bir elinde serum, bir elimde nabız ölçücünü görünce gerçekten iyice canım sıkılıyor arkadaşlar. Hani böyle olmasını gerçekten hiç beklemiyordum. O kadar da dikkat ediyordum. O kadar da dikkat ediyordum. Hastalamasın diye kapıyı peceyi açmıyordum. Ceyran yapmasın diye her yeri örtüyordum. Sobayı yakıyordum ama iyice böyle farfar yakmıyordum. iki üç tane çıbır, çıdırgı atıyordum. Evin hamını alıveriyordu. Onunla bir şey diyorduk. O da üşümemesi için. Üşüyor, çok çabuk üşüyor. Hemen elleri üşüyor, yüzü üşüyor, vücudu böyle buz gibi oluyordu arkadaşlar. O yüzden yakmak zorunda kalıyorduk.
Hayırlısı olsun, dediğim gibi her şeyde vardı ve hayır. İnanın uykusuzluktan iyice gözlerimin altı neyim çöktü arkadaşlar. Hem morardı hem çöktü. Ama vallahi Ramazan beşe kadar, on ikide ben yatıyordum. beşe kadar Ramazan bakıyordu. beşten sonra da ben ya kalkıyordum. Ondan sonra da ben devam ediyordum. Ramazan <laughs> uyuyordu arkadaşlar. Bu an Ramazan bir buçuk aydır ilk defa bir seri serbest yatar herhalde diye düşünüyorum. Geç o da yatmaz stresten de. Şu an kaç giriyor kaç çıkıyor. Bir de yakın değil. Aksaray'dayız ya. Gelemiyor orada gidemiyor orada. Evde iyice bunalıma gelmiştir. Bilirim ben kocamın huyunu. Buraya geleli bin kere aradı. Bin kere mesaj yazdı. Ne ördünüz, ne yaptınız, nasıl? O da zannetmiş ki bize hemen gidip muayene olup eve geleceğiz zannetmiş. Telefon açmış, Hacer ne yemek yapalım diye. Vallahi dedim, biz dedim hastaneye geldik Aksaray'a. Ben haber de veremedim arkadaşlar. Ben telefonumu neyim almadıydım evden çıkarken. Onu da dedim ya, komşum gelirken buraya getirdi çantayla. Aradı, ne yemek yapalım? Ben dedim yemek ne vallahi hiç bilmiyorum. Beni hastaneye aldılar çocuğuna. Canınız ne istiyorsa yapın, yiyin, için, yatın dedim. Yani strese, sıkıntıya girecek hiçbir şey yok. Ateşini de fitil verdiler arkadaşlar. Onu yaptım. Ondan sonra başka ne yaptılar? Ha, inne yaptılar. Ateş düşürücü seruma vurdular. Onunla beraber bayağı bir böyle ateşi sakin, iyi. Geldiğimizde iyice böyle yüksekti. otuz dokuz derece, otuz dokuz nokta yedi idi. Evde ölçüyorum. otuz altı nokta yedi idi. Gülaş'a gittik arkadaşlar. Burasından ölçtü. Alnından ölçtü. Orada daha bir yüksek çıktı. Ramazan da diyor evdeki ölçüm mü diyor bozuk diyor. Evdeki ölçüm bozuk değil arkadaşlar da ben sürekli alnına tuttuğumdan bilememişsin. Vücudunu, vücut ısısına tutmamışsın. Yani buraya geldiğimizde de buradan döşünden şey deyince hemen caniz yüksek olduğu belli oldu. Ben hep alnına tuttuğumdan bilememiştim. İşte bizde durumlar böyle arkadaşlar. Bizim bugün hastanede ilk gecemiz. Cumartesi günü yatırdılar. Yarın pazar. Pazartesi ne olacağı belli olur. Sizlere de buradan video çekerim artık arkadaşlar. Oturduğum yerden video çekmesi iyi oluyorum. Şeyde iş var, kuş var. Çocuğumuzla burada kışı çıkaralım. Hasta olmasın, sağlıklı olsun da serumu takmasınlar, inne vurmasınlar. <clears throat> Sadece yatalım yani, yatırsınlar bizi burada.
İşte bizde durumlar böyle arkadaşlar. Gerçekten sizler ne yaptınız, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Zaten şeyde de yazdıydım, videomun altına da yazdıydım arkadaşlar. Aslında bugün videom gerçekten o kadar yani güzeldi ki misafirlerim vardı. Hatice abla geldi, Tuğba geldi, Aşıra yenge geldi. Annem vardı, Özlem vardı, Sultan Görümcem vardı, kayınvalidem vardı. Hatta Ramazan patates pişirmeye gitti, ekmek aldın geldin diye dalga geçtik. İşte insanın bir anda ne olacağı hiç belli olmuyor arkadaşlar gerçekten. Ne oldum değil, ne olacağım diyeceğimizsin. Gerçekten de öyle. Hastanemizde gerçekten arkadaşlar şöyle iki yataklı, bir çocuk için, bir büyük için. Temiz, tertipli, düzenli, iyi. Neyse değerli takipçilerimiz, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. Yarınki videomuzda inşallah görüşmek, buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Herkese hayırlı akşamlar. Kendinize çok çok dikkat edin. Sağlığınıza çok dikkat edin arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar.